Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dört malzeme ile e, kilo vermede çok etkili detoks içeceği hazırlayacağım. Dilerseniz sizleri bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Bu hazırlayacağım içecek hazımsızlığa ve mide şişkinliğine iyi geliyor. Mide bulantısına iyi geliyor. Kolesterola iyi geliyor. Nefes darlığına iyi geliyor. Eklem ağrılarına iyi geliyor. Aynı zamanda yağ yakıcı ve kilo vermede etkilidir arkadaşlar. Sizleri daha fazla bekletmeden yapımına geçiyorum. Maydanozumuzun saplarını yapraklarından ayıralım. Yapraklarını kullanacağız. Saplarını kullanmıyoruz. Maydanozun saplarını, yapraklarını ayırdık. Bir avuç maydanozun yaprağından kullanacağım. Baş parmağın kalınlığında ve uzunluğunda taze zencefil kullanacağız. Zencefilimizi iyice kabuklarını güzelce soyalım. Gördüğünüz gibi bir parmak kalınlığında ve uzunluğunda soyduk, hazırladık. Bir tane limon kullanıyorum. Limonumuzun suyunu sıkalım. Bolca limon suyu çıkarttık, kenara alalım. Şimdi de kabuğunu soyduğumuz zencefili küçük küçük doğrayalım. İçeceğimiz için yarım litre suya ihtiyacımız var. Su bardağıyla da ölçüp üç su bardağı ekleyebilirsiniz. Öncelikle yapraklarından ayıkladığımız maydanozumuzu ilave edelim. Maydanoz bağışıklığı güçlendiriyor, kilo verdiriyor ve enerji veriyor. Ve zencefilimizi ekliyoruz. Zencefil e, kilo verdirir, akciğerleri temizler ve bağışıklığa iyi gelir. Bir çay kaşığı tarçın ekliyorum. Tarçın kilo verdirir, enfeksiyonlara karşı korur, diyabette etkilidir. Son olarak limon suyumuzu ekleyelim. Limon kilo verdirir, metabolizmayı hızlandırır, hazımsızlığa iyi gelir. Bir yemek kaşığı elma sirkesi ekleyelim. Sirke kan şekerini düşürür, bağışıklığı güçlendirir, kilo verdirir. Şimdi suyumuzun birazını ilave edelim. Kalan suyumu da döktükten sonra tekrardan blenderdan geçiriyorum.
İçeceğimi bardağıma aktarıyorum. Bir tane de limon dilimi içine koyalım. Evet arkadaşlar, enerji deposu detoks içeceğimiz hazır. Yatmadan önce bir su bardağı için. Ondan sonra yatabilirsiniz. Uyurken kilolarınızdan kurtulun. Bu tarifi beş gün boyunca uygulayın. Evet arkadaşlar, tarifimizden inşallah memnun kalırsınız. Bugünlük de bir tarifin sonuna geldik. Beğendiyseniz paylaşmayı, yorum yazmayı, hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.